Dostlarım iyi günler. Bugün hepinizin yakından tanıdığı ancak hakkının verilmediğine inandığım bir meyveden, elmadan bahsedeceğim. Geçen hafta Instagram takipçilerime bir anket yaptım ve onlara son bir yıl içerisinde ne kadar elma yediklerini sordum. Şıklar şöyleydi, birlikte okuyalım. A şıkkında ancak yılda birkaç tane yemişimdir diyenler, B şıkkında ayda birkaç tane yemişim diyenler var. C şıkkında haftada birkaç adet yemişim diyenler var ve bir de son şık D şıkkı her gün düzenli olarak bir tane yedim diyenler var. Ankete katılanlara buradan bir kere daha teşekkür etmek istiyorum. Sonuçlar nasıl çıktı? Sonuçlar şöyle. Ankete katılanların %35 gibi en büyük kısmı neredeyse hiç elma yemediğini, yılda ancak birkaç adet yediğini söylüyor. Düzenli olarak her gün bir elma yediğini söyleyenlerin oranı %10. Dostlarım, elma gerçekten mucize faydalara sahip olan bir meyvedir. Başlıkta gördüğünüz gibi Havva ADEM'E elmayı boşuna vermedi. Elmanın ilk faydasından başlıyorum. Madde 1. Bilim insanları gösterdiler ki elma insan ömrünü uzatıyor. Orta yaşlarını geride bırakmış 601 kadın 16 yıl boyunca takip edildi ve elma yeme alışkanlıklarına bakıldı. Burada bakın grafikte size gösteriyorum. Kırmızı okla işaret edilen hasta grubu ortalama olarak, ki bu grup elma yemeyenleri veyahut da günde yarım elmadan az yiyenleri temsil ediyor. 180 aya kadar yaşadılar. Buna karşılık bir sonraki çizgiye baktığımızda ortalama yaşam süresi uzuyor. Bunlar günde bir elma yiyen grup ve gördüğünüz gibi elma yeme sayısı arttıkça ortalama yaşam süresi de artıyor. Şimdi ben böyle herhangi bir besin maddesinin ömrü uzattığını söylediğimde hemen bazıları bana hocam ortalama ömür veya uzun yaşamak önemli değil, önemli olan sağlıklı yaşamak diyorlar. Dostlarım, bu ikisi birbirinden ayrılmaz. Eğer sağlıklıysanız uzun yaşarsınız. Sağlıklı değilseniz zaten ömrünüz de kısa olur. Yani uzun yaşamış birisi tabii ki istisnalar olmakla birlikte genellikle gençlik, orta yaş ve ileri yaşlarını sağlıklı yaşayan birisidir. Biliyorsunuz her iddiamın arkasında mutlaka bir bilimsel çalışma vardır. Elmanın da aynı kahve gibi Kognitif fonksiyon dediğimiz zihinsel fonksiyonları artırdığını kimse bilmez. Bakın bilim insanları bu konuda da bir çalışma yapıyorlar ve görüyorlar ki elma da aynı kahve gibi zihnin çalışmasını hızlandırıyor, bizi daha enerjik kılıyor. Dolayısıyla sabahları tamam kahvenize bir şey demiyorum, çayınızı da için ama kahvaltıda bir elma yemek belki güne daha enerjik başlamanızı sağlayabilir. Şimdi bir kardiyolog olarak benim için ve hastalarım için çok önemli bir fonksiyonuna değineceğim elmanın. Elma kalp hastalıklarından ölüm oranını azaltıyor. Dostlarım, toplum olarak ilaçlara çok değer veriyoruz. Her şeyi, tüm mucizeleri ilaçlardan bekliyoruz. Şimdi ben bir kişiye desem ki bakın şu ilacı yutun, bu sizin kolesterolünüzü düşürecek ve ömrünüzü uzatacak, kalp krizi geçirmeyeceksiniz. Bu söylediğime %90'ı inanır. Ama desem ki bu elmayı her gün düzenli olarak yiyin, ömrünüz uzayacak, kalp hastalığından ölüm oranınız azalacak. Çoğu kimse gülümser, bana inanmaz. İşte İngiliz doktorlar tam bu söylediğim konuyu araştırdılar. Yani günde bir elmayla statin grubu dediğimiz kolesterol düşürücü ilaçları kıyaslayan bir çalışma organize ettiler. Acaba 50 yaş üzerindeki kişilerde günde bir elma yemek mi kalp damar hastalıklarından ölüm oranını azaltıyor, yoksa statin grubu kolesterol ilacı yutmak mı ölüm oranını azaltıyor? Şimdi burada gösteriyorum, sonucu birlikte okuyalım. 50 yaşın üzerindeki kişilerin statin grubu kolesterol ilacı yerine günde bir elma yemesi damar hastalıklarını önleme açısından statin grubuyla eşit derecede faydalı oluyor. İlaç almak yerine günde bir elma yemek miyopati dediğimiz ilacın neden olduğu kas ağrılarının ortaya çıkmamasını sağlıyor ve hem de yine bu grup kolesterol ilaçlarının yaptığı şeker hastalığını tetikleme, yılda 12.000 kişiyi şeker hastası yapma riskinden de bizi kurtarıyor. Dostlarım, sakın şimdi bu söylediğime bakıp kullanmakta olduğunuz kolesterol ilacını bırakmayın. Onun da faydası var, onun yeri ayrı. Doktorunuzun önerisi olmadan ilaçları değiştirmek, bırakmak yok. Ancak ne yapabilirsiniz? İlacınızın yanına bir de elma ekleyin. Her gün düzenli olarak bir elma yeme alışkanlığı edinin. Elmanın faydaları bitmedi. Biliyorsunuz orta yaş, ileri yaş grubunun en büyük şikayetlerinden, sıkıntılarından birisi romatizmal ağrılardır. Ellerde, diz kapaklarında, kalçada, sırtta, belde pek çok yerde ağrılar olur.
Bilim insanları elmanın bu romatizmal ağrılar üzerindeki etkisini incelediler ve bakın burada size gösterdiğim tabloda görüyorsunuz 3 aylık bir süre içerisinde elmanın kendisi değil, elma kabuğu ekstresi, yani o kabukla kabuğun hemen altındaki kısım elmanın en faydalı kısmıdır. İşte bu kısımdan elde edilmiş ekstreyi kapsül olarak yutan kişilerde ağrıların ne kadar azaldığını da görüyorsunuz. Gelelim elmanın benim çok önem verdiğim kanser riskini azaltma ve kanserli hastalarda progresyonu geriletme, nüksü engelleme özelliğine. Bakın bunlar cam petri kutuları. Bunların içerisinde kanserli hücreler üretilebiliyor. Bu siyah renkli noktacıklar kanser hücreleri. Ve üstteki iki sıra prostat kanserli bir hastadan alınan örnek. Alttaki iki hastadaki siyah renkli benekler ise meme kanserli bir hastaya ait kanser hücreleri. Şimdi tablonun en soluna baktığınızda burada beneklerin nasıl çok olduğunu hem meme kanserinde hem prostat kanserinde görüyorsunuz. Ve sonra elma kabuğu ekstresi verildiğinde konsantrasyon arttıkça, tablonun sağına doğru gidildikçe siyah benekli kanser hücrelerinin nasıl azaldığını görüyorsunuz. Çünkü elmanın kabuğundaki polifenoller hastaya sanki kemoterapi yapılmış gibi bir etki yapıyor ve kanser hücrelerini azaltıyor. Dostlarım, bu söylediklerimden yola çıkarak biz kemoterapi almayalım, elma yiyelim sakın ola ki demeyin. Burada amaç elmanın antikanserojen etkisini göstermek. Şimdi içinizde bazıları hocam eski meyveler nerede, şimdi bütün meyve ağaçları ilaçlanıyor, zehirleniyor diyecektir. Onlara şöyle bir cevap vereyim. Elinizden geldiği kadar tabii ki kurtlu organik meyveleri bulmaya çalışın. Ama şunu unutmayın, eğer böyle bir imkanınız yoksa pazardan aldığınız elmalar da her ne kadar ilaçlı olsa da size faydalıdır. Bu elmaları birkaç kere akan suyun altında güzelce yıkadığınız takdirde vücudunuza ciddi bir zarar verecek herhangi bir ilaç üzerinde kalmaz. Yalnız mumlanmış elmaları hariç tutuyorum. Onları mümkün olduğu kadar tüketmeyin. Dostlarım, meyveden korkmayın. En az bir elma günde olmak üzere günde 5 porsiyon meyve yemeyi ihmal etmeyin. Sadece size meyve yemenizi öğütlemiyorum. Aynı zamanda çocuklarınızın da sorumluluğu sizdedir. Akşam yatağına giderken o yavrucaklara bugün elmanı yedin mi diye sormayı sakın ihmal etmeyin. Hepinize bol meyveli, bol elmalı, sağlıklı, mutlu günler dilerim.